Herkese selamlar dostlar. Bugün arılığımıza bakacağız yine. Bir diğer zayıf arılarımız gelişmekte olan. Evet. Bu arılığımda en kötü arı. Çünkü gelişmiyor. Evet. Bu arı kışı atlattı. Ama gelişmiyor nedense bir türlü. Burada günlük atmış, yavru atmış. Bunun anasını değiştireceğiz. Buna bir kapalı meme vereceğim. Kafesleyeceğim. Ana arıyı öldürmeden. O ana arı çıktığı zaman ondan sonra o ananın işini bitireceğiz. Evet, şimdi normalde diğerlerine yetişmesi lazımdı. Çok geride. Evet, ana da burada. Yumurta atıyor ama çok yavaş. Kendinden bıkmış bir halde. Arkasına bakalım. Evet, burada da kapalısı var. Evet, burada da beyaz kapalısı var. Gelişir diye içine mum koymuştum. Fazla petek katmıştım. Bunları alacağım geri, sıkıştıracağım iyice. İki çerçeveye sıkıştıracağım bu arıyı. Duvar çıtası da koyacağım. Kanadını da keseceğim ama anası değişecek. Artık gözümden düştü. Evet. Çünkü bununla aynı seviyede olanlar aldı başına gitti. Bu da üç çıtada. Bunu bırakalım. Şimdi arkadaşlar bunu burada şu bala çalıştırdığım kovan var. Onun anası var. Bunu o videoda çekeceğim. Bakacağız içinde. Şimdi zayıflara bakalım.
Evet. Bu da bir diğer üç çıta kışlayan arı. İki haftadır şerbet vermiyorum. Bu hafta da vermeyeceğim. Çünkü şerbet fiyatı artık çok pahalı şeker. Bahar ayındayız. Zaten gelişiyor. Zaten ortalıkta kurak. Burada Adana'da ağaçlar hep kurudu. Narenciyeler. Bu sene bal alamayacağız büyük ihtimalle. O yüzden bu sene oğul arı çoğaltacağız. O yüzden gerek yok şimdilik. Tabii ki şerbet vereceğiz. Fazladan verdiğim petek altı yoktu. Arı gelişip basmış buna. Peteği alacağım ama. Bunun üstündeki işçileri direkt kapalı olana vereceğim. O yüzden vermiştim. Evet. Evet, bu da üç çıta kışlayan arı. Bu gelişiyor. Evet. Burada yeni doğumlar başlamış. Şurada. Oraya günlük koymuş. Şurada kestiğimiz yer erkek olmuş, oraya örmüş oraya. Bunun arkasına bakalım. Evet. Güzel, evet. Bu arı gelişiyor. Bir diğer çıtası. Evet. Günlükler doluyor arılar. Evet. Bunun da hemen bir duvar çerçevesine bakalım. Bunun anasıyla devam edeceğiz.
Güzel yavru atma. Evet. Evet, bunu toplayacağım ben biraz sonra. Evet. Bu da bir diğer arı. Bu anayı da değiştireceğiz. Burada biraz renkler çekmişler. Bunlar gelişmeyen arılar. üç çıta çıktılar ama gelişmiyorlar. Gelişmeme sebebi ana arıdan kaynaklı. Çünkü yerinde sayıyor ana arı. Ne gelişiyor ne ölüyor. Böyle arılarınız varsa ana arısını değiştirin. Bakın burada. Zaten evet. Bu arıya bir şerbet vereceğim. Ama ana arısını da değiştireceğim. Hiç kaçar göçer yok. Bu arıyla şu arının anası değişecek. Evet. İşte ana arısı da burada. Son çıtasına bakalım. Burada da polen var. Bunun bir çıtasını alacağız. üç çıtaya sıkıştıracağım. Evet arkadaşlar. Bunların anasını değiştireceğim zaman kafesle meme vereceğim. Kafesteki memeler çıktıktan sonra ana arıyı içinden alacağım. Böylelikle değişim olmuş olacak. Bunların da videosu gelecek. Takipte kalın. Beğenin, yorum yapın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.